Mısın? Eymen.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar, ben Eymen Poyraz. Bugün biz annemle sulu boya yapacağız. Yani sulu boya. Mamor oldu. Suyum şu yanda. Olsun, bir şey olmaz. Ama böyle de olur. Moru çok severim ben. Ödüm de yerim. Biliyor musunuz? <laughs> Mecbur bunu yapmak istedim. Çünkü suyla böyle olmaz ki. O zaman mor olunca suyumuz biter, değil mi? Bitmez. Bilirim. Ama biz her zaman şey yapıyoruz.
Ne yapıyorsun? Eymen, gösterir misin şimdi ne yaptığını?
Şimdi bakın ben ne yaptım. Durmuş. Hayır. Mor pembe. Yani arkadaşlar, neden bu kadar bu kadar merak ettiniz?